Selamünaleyküm. Arkadaşlar, horoz koşu bandı. Bu horoza antrenman yaptırmak için sürekli içerisinde kalmayacak tabi. Günün belli saatlerinde, belli vakitlerinde horozunuzu bunun içerisine atıyorsunuz. Horoz bunda yürüyecek, koşacak, antrenman yapmış olacak. Şimdi bir deneme yapalım. Önce bir horozumuzu içine atalım. Tabi horoz biraz ilk etapta yadırgayacaktır, yürümeyecektir. Bunu alıştırabilmemiz için dışarıya bir tane tavuk veya bir horoz bırakırsak bunu görür görmez hareketlenecek, ona ulaşmaya çalışacak. Ulaşmaya çalışırken de haliyle hareket edecek. Bu da kasnağın dönmesini sağlayacak. Kasnak döndükçe kendisi de yürüyecek. İlk etapta bu şekilde alıştırıyoruz. Sonrası için de hayvan alışıyor. Alışmadan yana sıkıntı çeken hayvan olursa sürekli kenarına bir tane tavuk bırakırsanız, horozcular biliyor, güneşlikleri var. Güneşliklerde bir tane tavuk tutarlarsa kenarda horozun görebileceği şekilde ona ulaşmak için hayvan gayret edecektir. Deneyelim. Bismillah. Şimdi haliyle hayvanı görünce gayret edecektir ona ulaşmak için. Bu şekilde bir tavuk, bir horoz yanında tutarsanız hayvanınız çok güzel bir şekilde buna konsantre olacaktır. Adapte olacaktır, alışacaktır.